Canlı yayınını çekemedim. Canlı yayına bir arıza çıktı. İkide bir. Ben de buraya yapacağım ben. KUTUların gitmesinin sebebi oyun bizim kazanmamızı istemiyor. Yani çok karakter çıkıyordu. Ama o ne oldu? Şimdi artık çıkmıyor. Diye kutular yok. Benim karakterim de alıyor yani. Hesabı da kutuya gitmiş için. Mefe bana inanmıyorsun. Tamam, inansan ne olacak? Ne yapacaksın ki? Allah. Yok. Oha. Oo. Aranızdan biri var mı? Aranızdan biri var mı? Kızma. Oo. Ya buna kimler diyor ya? Aslı siz mi yapıyorsunuz? Canlı yayında mıyım ya ben? Yo. Yo bak burada biri var. Biri çok iyi değil işte. Güzel. Abi yok. Arkadaşlar kutuların gitmesinin sebebi karakter çıkması. Yani bir saniye yüz tane on bin tane <laughs> biraz abarttım ama yani o kadar karakter çıkarıyorduk ama sonra ne oldu? Brawl Stars bunu çok çıkarıyor deyip onu kapadı. Sonra bu star de, hediyesi denen şey çıkardılar. Biz memnun muyuz? Hayır. Ne istiyoruz? Kutu. Kutular ne oldu? Gitti. İşte kutulara götürmelerin sebebi bu. Aslında onlar hala kutuları açıyor ama bize söylemiyor. Yani bu site diyor. Ama biz de site diyelim mecbur açmalıyız. Çoğu kişi bıraktı. Yani üç yüz tam olarak benim benim hesapladığıma göre, benim baktığıma göre beş yüz kişi çıkmış. Ben öyle biliyorum. Baktım. Ben Brawl Stars benim bir adımı kopyaladığı için hesabımı satılmak istiyor. Hesabım o kadar iyi değil ama hesap satamıyordu ama yani Brawl Stars yapabildiği için. Tabi burada biraz uydurdum. O yüzden de. Bak.
Kredi umurumda bile değil. Ve kredi artık kartı açabiliyoruz. Ama kredi olması zor. Yani bize daha çok kredi vermeli aslında ama tabii Brawl Stars yoksa krediyi de kaldıracak. Ama krediyi kaldırırsa siteye sıkılacak ama kredi gidecek. Yani çok kötü olacak. Ben şu an ekranı zor tutuyorum. Ekran elimden kayıyor. Allah sizi görüyorsunuz ama vallahi ekran elimden kayıyor. Ter oldu ter. Oh! Elime bak. Ne burada? Baksana. Ölüm pişman olmuş. Beni görmüyorsunuz ama. Tam olarak görmüyor olabilirsiniz. Benim şuna başlama sebebim sıkılmam. Çok sıkıldım. Arkadaşlar veremiyor mu? Zaten kaç kişi Brawl Stars. Ben Brawl Stars yazdım. E, e, Tuna gelmediği için ben yeni bir Star Drop isterim ondan. Bakın ne diyecek. Bu ekran, bu ekran çok uzadı. Ya video çok uzadı. Bir de ellerim gidiyor. Kolum acıyor. Herkes memnun. Ve bunlar ben star hediyesi olduğunu daha birkaç ay önce öğrendim. Az önce biri abone oldu. O kimdi? İlahi güç. Kimin bu? Eller veremiyor kostüm. Oo. Yolla yolla. Animasyon yolla. yedi yüze kadar sür. Yani yetmişe kadar sürüyor. Eskiden de böyleydi. Ama o zamanlar da zordu ha. Kolay demeyin. Kostüm. No, yok, karakteri çıkarmış.
Yuh yani böyle bir beyin olamaz. Arkadaşlar böyle bir beyin var mı? Ben bilmiyorum ya da. O karakter. Yok kostümmüş. Bir de A benziyordu vallahi. Son. Onun şarjım var. Evet. Böyle. Baksana ha Squid'i açıyoruz ya. Böyle bir saçma, sa saçmalık olabilir mi? Bir ne yapıyor? Ah kas. Ben onun birden kostüm diyecektim ha. Sen karakter mi kostüm mü? Ben bunu niye mi sevinmiyorum? Çünkü burada gerçeğe vermiyor. Angelo. Aslında gerçekte çıktı ha. Şeyde çıktı. Gerçek Brawl Stars'ta çıktı. Hep oynuyorum. Arkadaşım basılıyor. Karakter mi? Ama bu kısım çok garip. Ve burada yalan olduğu için. Ne anlatıyorsunuz? Güzel. Gizemli. Gizemli. Evet. Gizemliden bu çıktı. Bunu sevmiyorum ha. Ne? Efsane. Oo, iki tane efsanevi. Kostüm. Squid'e. Aynen aynen. Bunun gerçekten versiyonu çok o. Ve bu Angelo'yu benziyor. Oğlum. O. E ben yirmi dörde geri döndüm. Olmuyor neyse. Bir de ben her şeyi açıkladım.